Evet arkadaşlar, şimdi burada e, City'de bir kafeye geldik. Burası çay odası diye geçiyor. Melbourne'ın ilk, burası lüks kafelerindenmiş değil mi o zamanlar?
O zamanlarda ya.
Yeah, o zamanların en lüks kafelerinden biriymiş ve içerideki dekorasyonlar falan o zamandan kalma yani.
Yeah, English breakfast, nothing else
Ee, şimdi size biraz ortamı göstereyim. Bu içerideki yapılar falan hiç dokunmamışlar. O zamanki hallerini bu zamana kadar getirmişler. İçerisi çok güzel. Biz de ilk defa geldik. Şimdi size de biraz göstereyim.
That's who came here. That's who came here.
Böyle şuraya
Hakikaten.
eski zamandaki o kullandıkları bardakları böyle dekor olarak kullanıp koymuşlar yani. Çok tatlı olmuş.
We could make scones better than that, huh?
Şeren abla şimdi bundan aldı.
Scones.
Bizim scones.
Scones.
Ee, önceden bardaklarımız geldi. Şunların şıklığına bakar mısınız böyle?
We're gonna have to have like,
Giriyorlar.
Şimdi çaylarımız geldi böyle.
it's doughy, look.
That's how scones are.
Demleniyor.
Doughy like that.
Yeah.
Ve çayların yanında burada böyle süt getiriyorlar.
They're dense.
Sütlü çay yapıyorlar bu İngilizler ama ben normal bunu demlemesini bekleyeceğim. Sonra bardağımıza koyup içeceğim.
Yeah.
Evet, şimdi sandviçimiz de geldi.
Yeah, there's heaps here.
Bu şekilde sunum yapmışlar. Gerçekten güzel duruyor. Şimdi başlayacağız yemeğe. Çayım da demlenmiştir artık. Onu da ekleyelim şöyle. Bismillah. Ben süt eklemiyorum. Çünkü zaten sütü sevmiyorum normalde de. Ama güzel.
There's grade two with hat, grade two they do three. There you go.
Bunun ekmeği güzel, avokado, her şey çok güzel olmuş. Sevdim. Bundan niye gerçekten ben bunu hayatta bitiremem.
I'll try it. Az görünüyor ama doydum. It's not, I'm not starving.
In um daha kek yiyeceğiz.
Yeah.
Evet, şimdi o kafeden çıktık, böyle o tea room diye geçiyor, çay odası diye geçiyor oralar. Şu kameramı temizleyelim. Ee, oradan çıktık. Burası böyle buranın eski, en eski yerlerinden bir tanesi, böyle han gibi sayılıyor. Girdiğimiz kafe çok güzeldi, böyle çay odası diye geçiyor. Çayımızı içtik. Böyle o güzel porselenlerde. Sonrasında sandviçimizi yedik. Gerçekten sandviç çok güzeldi ama çok büyük bir tabaktı. Bitiremedim yani. Bu şekilde gerçekten güzel bir yerde. O kafe buranın ilk en eski kafelerinden bir tanesiymiş ve böyle bayağı bir lüksmüş o zamana göre. İçerideki o yapılar falan o zamandaki gibi hiç değiştirmiş, değiştirmemişler. Zaten yasakmış da yani, artık dokunamazlar tarihi eser sayıldığı için. Buradaki çoğu şey öyle. Bu han öyle sayılıyor yani. Her şey böyle tarihi eser eski şeklinde hala devam ettiriyorlar. Gayet de güzel olmuş. Çok güzel duruyor. Bugün de buraları geziyoruz böyle. Kahve içelim dedik. Birazcık iyi geldi. Şimdi çıktık oradan. Buradaki böyle küçük butik şeylere bakıyoruz. Bizimkiler içeri girdi. Ben de şimdi onların yanına geçeceğim. Gidelim bakalım. Şimdi H and M time. Bakalım bir neler. Oh my god. Maviler bu sene var ya, gözüme çarpıyor benim. Jumper güzelmiş. Şöyle H and M'de. Kırmızılar çok güzel duruyor bu sene ya. Hoşuma gitti. otuz beş dolarmış. Gayet güzel. Bu da ben. Hello. Bunlar ne? Böyle kabanlar yapmış. Gömlek şeklinde ama kaban. Aa, bu bayağı güzel. Bu çok tatlıymış. Şu çok tatlıymış. Bakın içi.
Yeah, nice.
Allah da. Şu kaşe kabanlar, şu kabanlar da çok güzel. Siyah ve grisi. Fiyatları da doksan dolarmış. Bu da güzel. Ay şu güzelmiş. Kız bu ne böyle? Yay, T K Maxx. T K Maxx ben severim. Gidiyoruz mu?
T K Maxx.
Gidiyoruz mu? <laughs> Ben sonra Ne?
Go. We'll go.
Şimdi ani bir kararla T K Maxx'e geçmeye karar verdik. Orası da daha güzel şeyler var. Şimdi incik mincik gezer takılırız. Güzel güzel. Buradaki H and M'i de çok beğeniyorum. City'de. Hemen buradan doksan altı trama bineriz. Geldi mi? Yok, o değil.
Şimdi geldik T K Maxx'in olduğu yere. Bu T K Maxx şey oluyor arkadaşlar. Daha önce söyledim galiba size. Büyük markaların sezonu geçenlerini buraya getiriyorlar mesela. Nasıl anlatayım ki, anlatamadım. Büyük markaların ürünlerini daha uygun fiyata satıyorlar. Öyle diyebilirim size. Burayı seviyorum. Bir de her zaman değişik değişik şeyler geliyor sürekli.
Feel this.
Sıkıcı olmuyor. Aa.
So soft.
Sadece bu öyle. Güzel. Şu güzelmiş, yeşil. Tatlı. Şunu deneyeyim bakayım aynada.
It's heavy though.
Aa, güzelmiş ha. Clutch gibi. Ya bana yakışmıyor bu şapkalar ya. Sevemedim. Böyle ayak maskeleri var. Güzel. Ay şunun tatlılığına bak. Body butter. Mesela Body Shop'un ürünü burada on beşe satılıyor. Öyle anlayabilirsiniz. Velvet Concept. Burada makyaj, kozmetik almıyorum ben ama sadece böyle bakıyorum yine de. Ama başka ev eşyasıdır, başka şeylerdir alıyorum. Maskelerdir falan. Press nail'lar çok tatlı. Ben bunlardan kullanıyorum arkadaşlar kaşım bıyığım için. Gayet de kullanışlılar. Bu da böyle paketli, otuzlu, yirmi dolarmış. Gayet uygun fiyatı. Şunlar gayet tatlıymış. yedi dolar. Mesela bu Guess'in mağazasında elli dolar falan bu makyaj çantası ama burada on beş dolara bulabiliyorsunuz. Sezonu geçen ürünleri buraya yolluyorlar.
Mesela arkadaşlar burada dörtlü e, bu Champion markasının çorapları on dolar sadece. Bunu mağazasından aldığım zaman yani bir yirmi dolar falan oluyor galiba. Ama burada ise böyle daha uyguna alabiliyorsunuz. E, buna ihracat fazlası mı deniyor bu ürünlere bilmiyorum ne denildiğini de. Yani burada bütün markaları daha uygun fiyata bulabiliyorsunuz. Evet, biz T K Maxx'ten bu tarafa doğru geldik arkadaşlar. Öyle birazcık bakındık. Şimdi bir kafe var burada. Gelip kahve içeceğiz. Bir de tatlı bir şeyler varsa tatlı yemek istiyor canım. Bakalım inşallah güzel bir şeyler vardır. Böyle bir kekler almayı düşündüm. Galiba chocolate hazelnut kek yiyeceğim ben. Böyle çatal alırız. Yersiniz değil mi? Çünkü çok fazla olur bu sefer de kafele.
Yeah.
Şimdi kahve ve tatlı siparişlerimizi verdik. Suyumuzu da aldık. Böyle bir yerde oturuyoruz açık alan.
Mister Max Brenner çok meşhur çikolata markası.
Yani. Ha.
Çikolata, çikolata coffee.
Kahvemizi de bu kafeden aldık.
Adem'i getirme buraya.
Adem Holiday'e gitmek istiyor bizle.
Yes.
Şimdi cumartesi günü otuz bir dereceymiş. Eren dedi yine uzak bir yerlere gidebiliriz. Bu sefer yemek bir şeyler hazırlarsa falan. Hani böyle pratik şeyler.
Şeye gidin Geelong Pier.
Geelong'a gitmiştik galiba bir önce.
No.
That big out the open space.
Ee, uzun bir aradan sonra tekrar geri geldim ben arkadaşlar. En son e, görümcelerimle beraber dışarıdayken çekmiştim kahve içerken. Sonrasında zaten biraz daha oturduk, eve geldik. Biraz oturduk evde de böyle bir yine Türk kahvesi içtik. Şimdi onlar gittiler çocukları almaya, onların da okul saati. Biz de eşimle beraber oğlumu almaya geldik. Biraz erken geldik. Gelmişken de şu okulun bahçe kısımlarına falan bakıyorduk. Böyle güzel alanlar yapmışlar. Böyle biraz etrafa bakındık. Şimdi Onların da çıkmasına bakayım. Bir beş dakika falan kaldı işte. dört beş dakika. Onlar da çıkarlar. Biz de etrafa bakıyoruz. Burası eşimin eski küçüklük okulu, değil mi Eren?
Yeah.
<laughs> Şimdi bizim oğlumuz gidiyor. Senelerdir burada bu okul. Tabi biraz yenileştirdiler falan.
yirmi üç sene önce altıncı sınıfı bitirdim.
yirmi üç sene. Yeah. altı sene burada okudum.
Yeah.
Yeah. Eşimin eski okulu, şimdi oğlum burada okuyor. Çok değişik bir duygu değil mi? Böyle.
Çok değişti buralar.
Eskiden böyle değildi değil mi?
Tadilat yaptılar. Evet.
Yeah. Çok güzel olmuş.
Hele şu basket court hiç yoktu.
Yeah, buralar falan çok güzel olmuş. Şöyle şu bölüm. Arkalarımız güzel. Evet, biz oğlumuzu aldık. Sonrasında e, milkshake'çiye gittik. Oğlumuza oradan bir çikolatalı sütlü milkshake aldık. Şimdi de eve doğru yürüyoruz. Hava da güzelleşti. Adem. <laughs>
That's it.
Yeah.
Yeah?
You're asking a lot because I didn't bring my glasses.
No, <laughs> that's okay.
<laughs> Okay, şimdi
Do as best you can. Um, that's the student details.
Yeah.
That's the parent details there.
And and
And then I just
we can open that now.
please,
need.
No.
and
Yes.
We're gonna sign you up for swimming classes.
some places.
Yeah.
Yeah.
I, I, are we are we gonna start it?
Not today. In three days.
Yeah, you're gonna start it. Şimdi havuza geldik evin yanındaki. Burada e, form dolduruyoruz. Oğlumu havuz kursuna yazdırdık. Haftada bir gelecek. Biz de oğlumla burada masaya geçtik, oturduk. <laughs> Şimdi eşim formu dolduruyor işte. Biz onu bekliyoruz. Orada. Su soğuk. Bura evimizin yanındakinde sadece dışarıda havuz var. İçeri kapalı havuz yok yani. Ama suyu yirmi dereceye, yirmi yedi dereceye sabitliyorlarmış. Bu iyi bir şey çünkü oğlum soğuk suda yüzmeyi sevmiyor. Ee, haftada bir gelip ders alacak. Fiyatları da uygundu gayet. Ee, böyle başlatacağız işte, bakalım öğrensin. Ee, bu arada biz başka bir mahallede, yani kapalı havuz olan bir yere internetten başvuru yapmıştık zaten ama haber gelmedi yani. Bir buçuk iki haftadır bekliyoruz neredeyse, haber yok. O yüzden de biz de buradan geçerken şimdi soralım dedik. Evimize daha yakın, yürüyerek gelebiliriz. Diğerine arabayla gidiyorduk zaten. Sadece kapalı havuz var diye orayı düşünmüştük. Ama şimdi buraya yaptıracağız. Eve yakın, suyu ısıtıyorlarmış zaten. Burası daha iyi olacak bizim için. Hem yürüyerek gelebiliriz. Evimize yani bir yürüyerek on dakika sürmez bile. Bir yedi sekiz dakika sürer. O yüzden gayet iyi olacak bizim için de. Ee, diğer yeri de iptal ederiz artık cevap gelirse.
And I want to watch and see.